Muhteşem bir ivme yakaladı. Halkın da takdirini kazandı. Neler söylemek istersiniz? Evet.
Hanımlardan başlayalım öncelikle.
Teşekkür ederiz bütün seyircilerimize bizi izledikleri için. Biz de zaten çok severek çalışıyoruz. Bütün ülkeler bir araya gelmiş gibi sihir yapıyor gibiyiz. Herkes çok yetenekli, bütün yönetmenler, bütün oyuncular. Bizim keyfimiz yerinde, bizim keyfimiz yerinde. Seyircilerimiz de öyle galiba. Teşekkür ederiz.
Vallahi biz keyifliyiz. Keyfimiz çok yerinde. Her şeyden anlaşılacağı üzere. Çalışıyoruz. Uzaktayız biraz ama böyle fırsat buldukça buralara gelmek de iyi geliyor bize. Seyircinin takdirini kazandığımız için de mutlu hissediyoruz. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Çok da tatlı bir ekip var aramızda. Aramızdaki bu sinerji, enerji de bence seyirciye yansıyor. Bundan dolayı da mutluyuz.
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Aşağı yukarı aynı şeyleri söyleyeceğiz. Gerçekten
Zor olmuyor mu Mardin, İstanbul git gel?
zor oluyor ama <laughs> mutlu olduktan sonra gerçekten o zorluğu hissetmiyoruz.
Zaten.
Aynen.
Evet.
Peki uzak şehrin büyüsü sihri neydi de Türk halkına geçti bu kadar proje? Sahra Hanım sizden başlayalım isterseniz.
Benim birinci sıraya koyduğum kelime samimiyet.
Katılıyorum.
<laughs>
Doğukan nerede?
Ve herkes hakikaten işini çok iyi ekipten oyunculara, yönetmenlere kadar böyle inanılmaz bir denk gelme söz konusu.
Bir şey söyleyeceğim.
O yüzden de ortaya böyle çok harika bir şey çıktı.
Bir de herkes çok aynı anda inandı bu işe.
Evet.
Herkes aynı düzeyde de inandı bence.
Ve herkes aynı anda şaşırdı.
Kimse acaba demedi. O yüzden
Efendim dizideki ilişkiler de çok konuşuluyor aslında, dizi karakterlerinin arasındaki ilişkiler. Nasıl bir hissiyat, özel hayatınıza nasıl yansımaları oluyor diyelim.
özel hayatımıza bir yansıması olmuyor dizideki karakterlerin. Çünkü set dışında biz aynı insanlarız.
İşimizi çok iyi yaptığımızın bir göstergesi bu aslında. İşte bütün çiftler, bütün couple'lar aynı derecede seyirciye geçiyor demek ki böyle bir karşılığı var diye düşünüyoruz biz.
Efendim siz çok sessiz kaldınız.
Alper Bey neler söyleyeceksiniz? Biraz da düşünceli gördük aslında sizi ama iyi
Neler söylemek istersiniz? Evet.
Ben de soruları düşünüyorum ama herkes aşağı yukarı aynı cevapları verdiği için ben de araya girmek istemedim.
misiniz?
Ya birbirimizi çok seviyoruz. Çok samimi bir ortam var orada. Çok güzel vakit geçiriyoruz. Yani başka bir şey de aramıyoruz aslında. Orada mutluyuz. Güzel bir ekip enerjisi var. İnsanlara da geçiyor bu. Seyirci de teveccüh gösterdi. Çok güzel yapımcı.
Çok güzel gidiyor bizim için Uzak Şehir hikayesi. Sezon sonuna da çok yaklaştı.
Efendim, bu yüksek reyting oranlarını bekliyor muydunuz?
Ya bekliyorduk tabii ki çünkü biz hikayeye inanarak gittik oraya zaten. Çok hevesliydi herkes yola çıkarken. Güzel hazırlanıldı hikaye. Her birim çok iyi yaptı işini. Ve ortaya böyle güzel bir iş çıktı. Dolayısıyla biz başından beri böyle olacağına inanıyoruz. Beklediğimiz gibi de oldu. Hatta belki beklentimizin üzerine çıktı. Çok güzel bir işin içindeyiz. Böyle de devam etmek istiyorum.
Peki.
Çok da başarılı bir iş aslında. Gerek hikayesi gerek oyuncu kadrosu. Siz bu başarıyı neye bağlayacaksınız?
Yani işte evet, bence de oyuncu kadrosu çok iyi oyunculardan kurulu. Çok iyi bir kast oluştu. Dünya çok iyi kuruldu.
Ya başarısızlığa böyle kılıf bulmak zor da başarıya kılıf bulmak biraz zor oluyor galiba. Yani tek bir şeyle anlatmak mümkün değil. Hani başarısızlığı tamam birçok şey söylersin de başarının çok sebebi var. Bence birçok şey güzel, birçok güzel şey bir araya geldi. Yani senaryosundan ekibine, çalışanlarından, yani her şeyine biz şanslıyız. Bu şansı da bence iyi.